Manzaramız bu şekilde. Çubuk'tan çıktık. Çubuk, Karagöl güzergahına doğru devam ediyoruz. Abi yolumuz güzel. Yeşilliğin içinde, ormanın içinde abi. Pazar günü o kadar güzel ki. İmkanınız varsa mutlaka araba olur, motor olur, ne olursa olsun buraya gelin abi. Bu güzergah çok güzel bir güzergah. Yani Ankara'da görüp görebileceğiniz en yeşil yerlerden biri diyebilirim. Şu an haritaya baktığımızda Kızılcahamam ve Çubuk arası en yeşil alan olarak görünüyor. E yolları da böyle güzel. Bu sefer yanlış yola girmeyelim çünkü o Google yorumlarda biri farklı bir yolu söylemiş. Şuradan hemen bir bakalım. Tamam, doğru. Şu Kızılca, Kızılören tarafından değil de Karaçam, Uluağaç tarafından gelin diye yazmışlar. Tamam abi, doğru. Buradan devam edeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Sonra ne diyorduk? Ben abi o gün yanlışlıkla ileride Çubuk Karagöl var. Oraya geldim. Dedim, bakıyorum etrafıma, ulan bura benim geldiğim Karagöl'e benzemiyor. Ne yapacağız? Neyse, güvenlikler vardı. E, hava da kararacak. Ee, böyle altı, altı buçuk yedi sıraları. E dedim burada kamp atabiliyor muyuz? Yok dedi, bura günübirlik. Akşam burası sekizde kapanıyor. E ne yapacağız, ne yapacağız? Haritayı açtım. Bayağı bir yanlış gelmişim. <laughs> Sonra baktım dağ yolundan Kızılcahamam merkeze bir yol var. Tam kaç kilometre olduğunu hatırlamıyorum ama yol var. Motorcuların çoğunun bildiğini düşünüyorum. Bilmeyenler varsa da bu videonun altına ben o rotayı ekleyeyim. Mutlaka vakti olan o rotada seyahat etsin abi. Çok güzel bir yol. Böyle ağaçların arasından gidiyorsun. Aynı böyle, daha güzel hatta. Kızılcahamam'a kadar asfalt yoldan gidiyorsunuz. Yollar virajlı. Tam bizim istediğimiz gibi yollar. O yolun güzelliğine bakar mısınız? Oh, işte bu be.
Evet, şurada çeşmede duralım. Evet. Oh, işte bu be. Ah, biri gözlüğünü unutmuş. Çocuk gözlüğü kimin acaba? Oh, şuradan müziğimizi kapatalım. Doğanın sesini dinleyelim. Kaç kilometre gösteriyor? on üç kilometremiz var. Oo, bura neymiş böyle? Oo, su kenarı. Evet. O gördüğümüz dere herhalde buralardan biri. Bu dere herhalde yukarıdan beri geliyor. İnsanlar hep dere kenarında, maşallah ne kadar kalabalık ya. Oo. Bayağı kalabalık, evet. Ama ben kalabalığı sevmiyorum. O yüzden insanların olmadığı şöyle daha sakin yerlere gidebiliriz. Biz devam edelim abi. Elbet o dere yukarıda da vardır. Abi çok güzel yapmamış mı be? Dağların arasında böyle var ya, dağların arasında insanların pek olmadığı yerde böyle bir küçük bir yer yapacaksın. Böyle hafta sonları kaçıp gelmeye, böyle sürekli de yaşanmaz. İnsanın canı sıkılır ama. Yani böyle hafta sonları olur, ne bileyim yazları emekli olursun, gelirsin üç ay takılırsın, o olur. Kışın şehirde, yazın dağ evinde. Tabii hava biraz serinledi. Ne kadar güneş de olsa ister istemez buralarda rakım yüksek.
Bizim motoru bir yere koyup şöyle bir turlamamız lazım. Orada da bir yerler var. Şu dur bakayım, şu aşağı bir inelim ya. Şu aşağıdan bir bakalım ne varmış burada. Diğer taraflar kalabalık. Dere boyuna bakmamız lazım da abi herkes dip dibe böyle kalabalık ya. Böyle sakin bir yer yok mu? Aşağıda bir yol var sanki, arabalar park etmiş. Biz aşağıdaki yolu takip edelim. Belki bir müsait güzel bir yer buluruz.
Biz insanlar, en azından benim çevremde gördüklerimi söyleyeyim, mutluluktan çok bahsederiz yani. Huzurlu olmak, mutlu olmak. İnsanın mutlu ve huzurlu olması aslında kendi içindeki duyguları, duyularıyla alakalı bir şey. Ee, biz beklentilerimizle, yaşadıklarımızla, hissettiklerimizle, gördüklerimizi algılamamızla, yetişmemizle, bir kültürün içerisinde büyümemizle aslında mutluyuz. Nerede olursak olalım, dünyanın neresinde yaşıyorsak yaşayalım, bir şekilde insanları huzurlu ve mutlu yaşayacak bir formül, yazılmış bir şey var içimizde. Tuna Nehri akmam diyor, kenarımı yıkmam diyor. Tuna Nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevneden çıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevneden çıkmam diyor.